Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle jQuery'de nasıl arama yapabiliriz buna bakacağız. Gördüğünüz gibi ekranda burada listelediğimiz bir datalarımız var. Ben buraya Laravel yazdığımda bu hem o Laravel kelimesini işaretliyor hem de filtreliyor. Mesela ortak bir şey olsun. Mesela bakalım framework var mesela. Frame, frame yazalım. Gördüğünüz gibi üçünde de var ve içinde geçenleri yakalıyor. Bunu nasıl yapacağız? Hemen başlayalım. İlk önce bir tane e, container oluşturdum. Bunun içine bir input alanı koydum. Arama yapacağımız kısmı koydum. Buraya I D tanımladım ve buraya class tanımladım. Burada ne aratırsam otomatik filtreleyecek. Burada gördüğünüz gibi kodlarımız hazır. E, bunları göstereceğim şimdi. Bir tane de filtreleyeceğimiz ve sonuçları ekrana basacağımız e, result bölümü var. Buraya arama sonuçları buraya gelecek. Hemen e, bu, bu yazılımın çalışması için de mutlaka jQuery'nin olması gerekiyor. jQuery ile yaptım çünkü. Hemen hızlıca aşağı inelim. Sayfa yüklendiğinde bu fonksiyonun çalışması için gördüğünüz gibi şurada bitiyor. Normalde şunu bir keseyim, size bir göstereyim. Şöyle. Normalde gördüğünüz gibi bu ready komutu aslında sayfa yüklendiğinde çalışması için boş yere kodlarımız çalışmasın. E, optimizasyon yapmış oluyoruz. Hemen burada bir datamız var. Bunu normalde siz e, Laravel'den A P I'den de getirebilirsiniz bu şekilde title description şeklinde. Size kalmış. Ben şimdilik fake oluşturdum. Böyle bir datam var. Title ve description. Bunun içinde geçenleri filtreleyeceğiz. Aşağı iniyorum. Burada e, tüm resultlarımı, yani buradaki datalarımı ekrana basmamız için bir fonksiyonumuz var. Container'ımızı seçiyoruz çünkü onun içine yerleştireceğiz verilerimizi. Ben bu datayı for each atarak, yani bundaki dataları sırayla yazdırarak container'ın içine append ediyorum. Append de oraya pushluyor. E, tasarımımız da bu. Böyle bir tasarım var. Result item diye. Şurada incele dediğimizde de gösterebilirim. Ee, gördüğünüz gibi res-, result'un içine itemlarımız burada. Title, description. Bunların içinde arama yapacağımız için bunlara ben bir class tanımladım. Aşağı iniyoruz. Bunu fonksiyonu fonksiyon içine aldım çünkü bunu boş olduğunda da çalıştırması için fonksiyon içine aldım. Normalde bunu direkt bunu dışarıda alabilirsiniz ama ben ekstra başka bir yerde daha çalıştıracağım için bunu fonksiyon olarak yaptım. Bu tümünü sayfa yüklendiğinde çalıştırıyor. Bunun altına arama fonksiyonumuz var. Yani buraya ne yazarsak yazalım Ee, bunun içinde o title ve description içinde e, filtreleme yapıyor. E, bunda veya bunda varsa direkt ekrana basmış oluyor. Bu tower, e, tower e, case'de, lower case'de bu title'daki bütün harfleri küçük harfe çeviriyor ve e, arama kısmındaki input'u da küçük harflere geçiriyor. Bunun içinde geçiyorsa include metnin içinde geçiyor mu diye e, aranan kelime bakıyor. Geçiyorsa e, bunları atıyor. Gördüğünüz gibi bunda da aynı şekilde bunları atamayı result'a çeviriyor. Yani burada veya bunda varsa buraya aktar diyor. Bunda display result'a sonuçları dönmesi için hem arama kelimesini hem de burada filtrelenen veriyi döndürüyor. Döndürdükten sonra da burada bizim bir fonksiyonumuz var. Buradan şuraya kadar. Bu da sonuçları döndürüyor. Container'ımızı yazdırıyoruz. Burada da burada bizim arama sonucumuz, yani şuradaki sonuç bulunamadı kısmının konteyneri. Bu kısımda aşağı indiğimizde eğer arama boşsa bunların içini boşaltıyor, temizliyor ve tümünü listeliyoruz. Burada bizim fonksiyonumuz vardı, tümünü gösterme fonksiyonumuz. Onu çalıştırıyorum. Burada da işlemleri durduruyorum. Bunun altına geldiğimizde boş değilse eğer bir yazı varsa, mesela sonuç bulamadı diyelim. Arama sonucu bulamadı, result bulamadı. Direkt arama sonucu bulunamadı ve e, metnin değerini yazıyor. Şöyle gördüğünüz gibi stats için sonuç bulunamadı diyor şu kısımda. E, burada da eğer e, sonuç varsa, birden fazla sonuç varsa da else çalışıyor. Else de bizim e, sonuçları ekrana dönder. For each atıyoruz. Dönder ve bizim hide text diye bir tane fonksiyon yaptım aşağıda. Birazdan onu göreceksiniz. Title ve description'da e, bu kelime varsa regex ile bizim o sarı rengi boyayacak. Buraya aşağı geldiğimizde bunları gördüğünüz gibi result title, result description'ı item'a basıyoruz. Yani sonuçları döndürüyoruz. Ve sarılı halde dönmüş oluyor bu hide text. Şimdi bunun aşağı geldiğimizde şurada buradaki sonuçları ekrana basıyoruz. Gelen sonuçları. Kaç tane sonuç varsa da statımızı buraya yerleştiriyoruz. Bunun altında gördüğünüz gibi şurada kullandığımız hide text'in fonksiyonu var. Bu ne yapıyor? Bu metni döndürüyor. Gelen metni. Bunun içinde regex ile kontrol ediyor. Eğer geçen kelime varsa search kelimesi regex'te direkt gördüğünüz gibi sarı yapıyor. Sarı yaptıktan sonra da yani metnini değiştiriyor. Sarı haline geliyor. Replace değiştirme kodu. Bu metni olduğu yere bırakıyor ve sarı halde etrafına mark koyuyor.
Bu fonksiyonumuz da buradan. Bunun altında arama fonksiyonumuz var. Input'umuz. Buraya ne yazarsan, kelime ne yazarsan yaz, e, time'ı sıfırlıyor ve performance search'e gönderiyor. Bu performance search'te, perform search'te bizim arama fonksiyonumuz. Şuradaki bizim sonuçlarımızı döndürdüğümüz e, search term aldığı kısım, kelimeleri aldığımız kısım. Ee, burada input'u gönderdik. üç yüz milisaniyede bir gönder dedik. Yani hemen yollaması durmadan her yazdığımızda yollamasın diye milisaniye sonra yolluyoruz. Bekleme tanımlıyoruz yani. Bunun altında da Enter'la da arama yapsın diyor. Enter tuşuyla da arama kısmı bu. Gene aynı şekilde en sonunda da sayfa yenilendiğinde fokuslansın. Yani input'u şöyle mesela sayfayı yenileyim. Gördüğünüz gibi direkt buraya input'a odaklanıyor. Onu koymasaydık, focus koymasaydık direkt buraya odaklanmayacaktı. Şimdi ben buraya from work yazdığımda gördüğünüz gibi direkt e, incele dediğimde bak yellow koydu gördüğünüz üzere. Sildim. Şu an yellow yok. Gördüğünüz gibi. Mesela from yazdım. Sonuçları döndü. Gördüğünüz gibi sarı yaptı. Burada da sarı yaptı. Yani içinde geçen kelime varsa direkt sarı yaptı. Burada da sonuç sayısını dönderdi. Gördüğünüz gibi jQuery ile böyle arama kısmını yapabilirsiniz. Ee, siz de böyle bir projelerinizde search işlemi varsa bu şekilde yapabilirsiniz jQuery ile. Tabi Vue nokta J S gibi, React gibi, Next nokta J S gibi şeylerle yazdıysanız onlarla daha basit yapılıyor. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.